Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Kamaki'yi tanıtacağım. Evet arkadaşlar, Kamaki'nin ilk skill'i 25.000 çakra istiyor ve ilk skill'i size aşırı fazla bir hız veriyor. Mesela bakın şimdi ilk skill'ini yapıyorum. Bakın hızlandırıyor. Ve bir de bunun normal vuruşu var ki onu sadece düşmanlara karşı yapabiliyorsunuz. Mesela şunun üzerine deneyeceğim bakayım. Mesela ben de onun şu sürede olana kadar diğer skillini göstereyim. Diğer skill'i içinde sizden 25.000 çakra yine istiyor. Ve bu skill'i de basınca ilk önce çakranız gidiyor ama süre gelmiyor. Ama arkanızda böyle kare şeklinde şeyler belirliyor ki bunların aynısı Naruto'nun Isshiki ile kapışırken kafasına düşen şeylere benziyor. Şimdi ilk önce göndereceğiniz yerin üstüne dokun, böyle bakacaksınız. Ortadaki nokta oraya gelecek ve B'ye bakınca böyle bir 6600 hasar gibi bir şey veriyor. Bekleyin, bir daha göndereceğim. 6481 vuruyormuş. İyi vuruyor gerçekten de. Şu an ben başka bir skillini kullandım. En son skillini kullandım. Bu en son skill'i 24K gibi büyük bir hasar verdi. Bu B skillinden bu arada arkanızda çıkana kadar gönderiyor. Mesela çakram bitti. Yine doldurmam lazım şu son kalan iki taneyi de göndermek için. Şimdi şunu deneyeceğim. Bekleyin. Birisi arıyorum. Şu an yok gibi etrafta birisi. Neyse, onu sonradan videonun sonunda birisinin üzerinde deneyeceğim. Bunun en son skill'i sizden toplamda 20.000 çakra istiyor. Bunun için V'ye basıyorsunuz. Böyle başka engellere falan bakmayacaksınız. Vuracağınız şeye oduna gibi bakacaksınız. 21K vuruyor. Gerçekten yüksek bir hasar ver. Ve bunun için 21 saniye beklemeniz gerekiyor. Bu arada bunlardan gönderince süre bekletmiyor birkaç tane daha göndermek için. Onu da söyleyeyim. Şimdi sırada onun modu var. Kamaki'nin modu. Bu arada Kamaki'nin modunda değişik bir görünüşe giriyor. Mesela bakın. Şöyle kafamın üstünde bir tane boynuz çıktı ve etrafımı karma kapladı. Şu tarafıma. Bir bölgemi karma kaplıyor ve gözlerim Kamaki'nin Bloodline şeklinde dönüşüyor. Şöyle göstereyim gözlerim. Kendisinin modunun şekline dönüşüyor. Bunun VX de var.
V2'sinde vücudunuz fullden karma oluyor. Ve böyle bir değişik bir hale giriyorsunuz. Şimdi Form 1'inden özelliklerini atmaya başlayalım. Form 1'inin guard'a basıp Q özelliği böyle 12, 11 gibi 11 kavruyor. Bunun birinci V1'in C skill'i guard'a basıp böyle şeyler atıyor. Ve bunların kaç vurduğu gözükmüyor. Ondan bunu söyleyemeyeceğim ama birisinin üzerine indiğimde kaç vurduğunu falan sorarım. Şimdi bunun Form 2'sinde Q skill'i Form 1'indeki C skill ile aynı oluyor. Dur, guard'a basıp Q'ya basmalıydım. Guard'a bıraktım yanlışlıkla, özür dilerim. Hadi. Tam doldu. Guard'a basıp Q'ya basınca Form 1'in C skill'ini kullanıyor. Şimdi bir de bunun guard'a basıp C'ye basınca gözünü böyle tutuyor ve bir şey gönderiyor. Ki ne gönderdiğini göremedim. Neyse, bir de bunun rush'a basınca bir şey olmuyor ama dash tuşuna basınca bir tane portal açıp ilerletiyor sizi. Bakın. Tamam, o zaman artık birisinin üzerinde kullanabiliriz bunu. Bakın arkadaşlar, bu skill'e basıyorum. Ondan sonra birisinin yanına gidiyorum. Delirtti de beni biraz, bekleyin. Ben bir şey yapmadım. Ne bir şey yapması ya? Ayıp olur, ben hiçbir şey yapmadım. Bakın şimdi gidiyorum. Şöyle birisine değirdim. O benim skillim değil. O benim skillim değildi. <laughs> Başkasının skilliydi. O zaman bu skill'i gösteremeyeceğim gibi gözüküyor. Bu arada mesela bakın, ben bunu buraya attığımda, ben şimdi onu oraya attığımda şu arkadaki odunlara gelecek. Şimdi göstereyim, bakın. Bu tarafa atıyorum. Arkadaki odunlara gidiyor. Gördünüz. Neyse. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Kamaki yani biraz işe yarar bir bloodline ve iyi vuran skill'leri de var. <sighs> Görüşürüz ve bay bay. Ha, bu arada kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Discord'umuza katılıp da bize hangi videolarda birkaç tane oyun önerebilirseniz biz de onu oynayabiliriz. Görüşürüz.